Sigara bırakma haftası vesilesiyle sigara içen tüm insanlarımıza buradan bir çağrı yapmak istiyorum ben. Hazır böyle haftalar, günler ya da bir vesile e, kılıp e, sigarayı bıraksınlar. Sigara kanserin en önemli nedenlerinden biri. Ben geçen hafta altı tane öneride bulundum. Bunlardan bir numaralı öneri sigara, tütün, nargile benzeri tütün mamulleri içeren her ne olursa bunların hepsini e, bırakmak, terk etmek, vazgeçmek üzerine e, öneri yaptım. Sigarayı, puroyu, pipoyu, nargileyi, tütünü e, lütfen bizi dinleyen, bizi izleyen her kim varsa bıraksın. Kanserin en önemli nedeni. Sadece bunlar ağız, boğaz, gırtlak kanserinin değil, vücuttaki tüm kanserlerin e, sebebi, en önemli sebebi tüm kanserleri etki ediyor. E, kronik hastalıkların sebebi. Onun için sigara e, başta gençlerimiz, yeni başlayanlar, e, başta siyasetçilerimiz, e, toplumun önünde olan insanlar, sanatçılar, bürokratlar, üst düzey yöneticiler, bunlar, bunlar toplumun, toplumun örnek aldığı, toplumun liderleri. Önce bunlar bırakacak. Önce e, toplumun göz önünde olan örnek insanları sigarayı bırakacak. Çünkü onlar sigarayı içince biz e, etkisiz kalıyoruz. Diğer insanlar diyorlar ki sigara bırak diyorsun ama doktor sigara içiyor. Hemşire sigara içiyor. E, vali sigara içiyor. Rektör sigara içiyor. E, dekan sigara içiyor. Efendim, genel müdür sigara içiyor. Sanatçı sigara içiyor. Ses sanatçısı sigara içiyor. Gö- toplumun gözü öndeki. O zaman biz nasıl sigarayı bıraktıracağız? Önce bunlar bırakacak.
Bunlar bilinçli, bunlar daha topluma örnek olacak lider insanlar. Önce bunlar bırakacak. Toplum bunların bıraktığını görecek. Bunlar bıraktıklarını ilan edecekler toplumun huzurunda ve herkes arkasından sigarayı bırakacak. Kanser için en önemli önlem sigarayı bırakmak. Ee, ben bu sigarayı bırakma haftasında tüm insanlarımıza bu çağrıda bulunuyorum. Ee, hangi kanserleri etki ediyor, hangi kanserleri yapıyor? Vücuttaki bütün kanserlere sigaranın zararı var. Sigara bütün kanserlerin oluşumunda tesiri, etkisi var. Bütün kanserler için sigara e, risk faktörü. En çok risk faktörü olduğun, olduğu kanserler de aslında ağız, boğaz, e, gırtlak kanseri. Gırtlak kanseri, e, akciğer kanserleri, akciğerdeki kanserler, mide bağırsak kanserleri. Bunların hepsi sigarayla ilgili. E, dolayısıyla bu kanserlerin detaylarını anlatmaktansa bu kanserlere sigaranın sebep olduğunu iyice vurgulayalım ve sigarayı bıraksın bütün insanlarımız. Öyle olunca da sağlıklı bir hayat yaşasınlar. Sigarayı bıraktıktan sonra üç beş yıl sonra önemli ölçüde sigaranın etkilerinden kurtulmuş oluyorlar. Hatta neredeyse on yıl civarında sigara artık e, riskleri de e, ortadan kalkmış olacak. E, onun için e, bir dakika bir saniye düşünmeden sigarayı bırakmalarını ben öneriyorum. Gırtlak kanserinin en önemli belirtisi ses kısıklığıdır. Ses kısıklığıdır. Ondan sonra da nefes darlığı, e, öksürük, diğer bulgular gelir, boğaz ağrısı gelir. Ama bir insanda ses kısıklığı varsa, üç haftadan uzun sürüyor ise mutlaka kulak burun boğaza gidecek ve bir endoskopik muayene yapılacak, gırtlağına endoskopla bakılacak. Endoskopi cam gibi gösteriyor gırtlağı bize. Oradan eğer bir şüphe varsa parçalanacak. Erken kanserde erken teşhis, gırtlak kanserinde erken teşhis neredeyse tama yakın tedavi açısından önemli. Bu nedenle e, gırtlak kanseri olan birisi, sigara, sesi kısılan birisi de hemen sigarayı o gün bırakacak. O gün bırakacak. Bu nedenle de e, yani bir taraftan sigarayı bırakacak, bir taraftan da üç haftadan uzun bir şikayeti varsa doktora gidecek. E, ben e, size de teşekkür ediyorum. Sigarayı bırakanlar için e, hatırlatalım. Kendi iradesiyle bu şurada bitiyor. Şurada. Beyinde bırakacak. Beyinde kararını buraya, burada verecek. Eğer desteğe ihtiyacı varsa sigara bırakma polikliniğimiz hastamıza destek verecek, yardım edecek, polikliniğimize gelsin.